Arkadaşlar merhabalar. Bugünkü ilanımızda seksen bir ilde alımı gerçekleşecek olan bekçi ilanından bahsetmek istiyorum. Bekçi olabilmek için ne gibi şartlar var hocam? Onları karşılayabiliyor muyuz şeklinde birçok soru alıyoruz. Onun için şöyle kısa on bir maddelik şartları sizinle paylaşmak istedim. Bakalım hangi şartları karşılıyorsanız bekçi olabilirsiniz. Arkadaşlar yaklaşık otuz bine yakın bekçi alımı gerçekleşecek. yirmi sekiz bini gerçekleşti. Hatta Süleyman Soylu'nun açıkladığı bilgiye göre yaklaşık on bir bin adet daha bekçi alımı yapılacak. Ve bunun ilanı da önümüzdeki bir ay içerisinde size sunulacak. Biz bu arada hangi arkadaşlarımız hangi şartlara sahip olursa bekçi alımında zorlanmazlar, onları paylaşmak istedik affınıza sığınarak. Şimdi bir. En az lise mezunu olmanız gerekiyor. iki. Boy şartı bir altmış yedi arkadaşlar. Bu genelde erkekler için olan bir şey. bir altmış yedi. Bayanlarda bir altmış civarında. Arkadaşlar burada erkek olarak kabul edildiği için bir altmış yediyi kıstas olarak kabul ediyoruz. üç. Beden kitle endeksi şartı on sekiz ile yirmi yedi arasında olacak. Hesabını zaten siz artık biliyorsunuz nasıl yapıldığını. Boy kilo endeksi yapılabiliyor arkadaşlar. üç dedik. dört. Başvuru yaptığı ilde en az bir yıl ikametgah şartı isteniyor. Sen Osmaniye'den başvuru yaptıysan burada, bir başka ilde başvuru yaptıysan orada en az bir yıl kalıyor olman ve bunu belgelemen gerekecek. beş. Askerlik ödevi bitmiş olmak. Yani askerlikle ilgili bir sıkıntın kalmamış olacak arkadaşlar. Askerlikle ilgili bir sıkıntın olmayacak. altı. on sekiz sıfır üç iki bin bir ve öncesinde doğmuş olmak. Yani bu on sekiz yaşı ifade eden bir terimdir. Artı otuz bir yaşından da gün almamış olmuş olmanız gerekiyor. Yani on sekiz otuz yaş arası, otuz bir yaşından gün almayacaksınız. yedi. altı aydan fazla hapse mahkum olmamış olmak. Arkadaşlar altı aydan az olsa bile eğer devlete karşı ağır bir suç işlenmişse onlar başvuru yapamıyor, bilgisi olsun. sekiz. Uyuşturucu madde kullanımı nedeniyle tedavi görmemiş olmak. Bu herhangi bir uyuşturucu madde, kafein ne olursa olsun bununla ilgili bir tedavi görmemiş olması gerekiyor. Eğer bunu gizler de o şekilde başvurunuzu yapar, kabul edilirse ve bu ortaya çıkarsa yazık günah, o kadar işiniz heba olur ve atılırsınız. dokuz.
Herhangi bir sebeple polis eğitimi kurumlarından çıkartılmamış olmak, hangi sebeple olursa olsun. on. Herhangi bir siyasi parti ile ilişkisi ya da kaydı olmamak. Önemlidir. on bir ve son olarak güvenlik soruşturması olumlu olmak. Arkadaşlar bu şartları karşıladığınız müddetçe korkmayın. Bekçi alımlarına başvuru yapabilirsiniz. Rabbim yar ve yardımcınız olsun. Hakkınızda hayırlısı nasip olsun. Bildiriminizi açık tutun. Diğer ilanların hemen size ulaşmasını istiyorsanız bu gerekli arkadaşlar. Hayırlı günler olsun.